Arkadaşlar selamlar. Bir iki direnç devresi örneği çözeceğiz. Bu örneklerden ilki, burada görüldüğü gibi üç tane direnç var. Seri midir, paralel midir? Net bir şey söyleyemesek de aslında durum çok da karmaşık değil. Nasıl? A, B, C, D olmak üzere dört tane düğüm verilmiş. Verilmediyse de siz rahatlıkla bu düğümlere isim verebilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken bir şey var. O da şu. Açık ve net gözüküyor ki A düğümüyle D düğümü arasında bir eleman yok. Bir iletken var. Bu da A ve D düğümlerinin aslında farklı düğümler değil, aynı düğümler olduğu sonucunu ortaya çıkartıyor. Yani ben buraya A yazabilirim. Bununla ilgili bir problem yok. Zoom yapalım. Peki B için aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Tabii ki B düğümüne bakacak olursanız yukarıdaki iletken ile C düğümüne bir bağlantı olduğunu görüyorsunuz. Bu da şunu ortaya çıkartıyor. Aslında C düğümü diye bir düğüm yok. Niye? B düğümü ile C düğümü birbirinin aynısı. Şimdi buna A dedik. Öbürüne de A dedik. Bu zaten B idi. Düz telle C'ye bağlanmıştı. O zaman buna da B diyebiliriz. Bu durumda aslında üç tane direnç var. Ve bu üç tane direncin birincisi A B düğümleri arasına bağlı. İkincisi o da B A düğümleri arasına bağlı. Üçüncüsü o da A B düğümleri arasına bağlı. O zaman üç dirençte sevgili arkadaşlar A, B, C düğüm, pardon A ve B düğümlerine bağlı. Yani hepsi birbirine paralel sevgili arkadaşlar. Öyle değilmiş gibi gözüküyor ama zaten sorunun da özü o. A ve B. Neler var peki? iki R, iki R ve R. Şimdi parça parça ele alınız. İkişer ikişer ele alınız. İsterseniz tabii bir bölü R equivalent eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı bir bölü R üç kullanarak R bir, R iki, R üç dediğimizde bunlardır. İşte R bir, R iki, R üç. Buradan A ile B arasındaki görünür direnci hesap edebilirsiniz ama eğer hızlı cevap istiyorsanız şöyle söyleyeyim size. Ee, bakınız misal iki ohmluk direnç ile iki ohmluk direnç e, birbirlerine paralel. Şimdi iki tane eş direnci birbirine paralel bağlarsanız ortaya çıkacak e, yeni direnç onların yarısı olacaktır. Yani iki R ile iki R'yi paralel bağla kardeşim, ortaya bir R çıkar. Tek R. Tamam mı? Sonra Bizim yaptığımız operasyon şuydu. iki R, iki R paralelliğinden ortaya tek R'lik bir büyüklük çıktı. Peki şuradaki arkadaşı da unutmayalım. Unutmayın. Hala A ve B düğümleri arasındayız. Tamam. Bu da R büyüklüğündeydi. E şimdi kardeşim iki eş direnci birbirine paralel bağlayınca ortaya çıkacak eşdeğer direnç bir tanesinin yarısı kadar oluyorsa sonuç direncimiz, eşit direncimiz R bölü iki olacak A ile B arasında. Tamam. Bitti gitti. Soru bu kadar. Bir başka soru. Gene aynı. Diyor ki A ile B arasındaki diyor efektif direnci, işte gözle görülür, <laughs> elle tutulur direnci hesap ediniz diyor. Tamam bakalım. Oraya varmadan önce kim kime seridir, kim kime paraleldir onu bir anlayalım ki sonra yelpaze gibi açılmış zaten şekil. Bu yelpazeyi bir kapatalım ortaya sadece. Efendime söyleyeyim A ile B düğümleri arasındaki dirençler kalsın. Peki şurada e, efendim bu dirençle bu direnç bakıyoruz. Sanki bu iki direnç birbirlerine seri gibi. Nasıl anladım? Bir akım aksa şu şekilde yollarına devam eder. Yani üç ohmla üç ohm birbirlerine seri. Öyle gözüküyor. O zaman bu üç ohm kardeşlerin yerine bir tane altı ohm yazsam. Tamam. altı ohm. üç ohmla üç ohm'u topladım seri oldukları için. Tamam mı? Hangi düğümler arasında konumlanacak? E Denizli ve Adana arasında herhalde. Peki Denizli ile Adana arasında başka ne var? Tesadüfe bak ki altı ohmluk bir direnç daha varmış orijinal devrede. Ha bir dakika. O zaman bizim bu eşdeğer kardeşlerden türettiğimiz dirence bir tane de efendim gene Adana Denizli arasında altı ohmluk bir başka direnç daha var. E tamam az önce gördük. İki tane altı ohmluk direnci birbirine paralel bağlarsak eşdeğer direnç kaç çıkar? üç ohm çıkar. Ha, kalemin rengini değiştireyim. O zaman şu bölgenin direnci kardeşim ne olacak? Şununla aynısı olacak. Yani altı paralel altı o da eşittir üç ohm olacak. Tamam mı? Şurası üç ohm. Peki şurası dediğim nedir? Aslında yazalım. R Denizli Adana veya R Adana Denizli. Direnç olunca fark etmiyor. Adana ile Denizli arasında kardeşim üç ohmluk bir direnç gördüm. Tamam. Peki dikkatlice bakacak olursanız ben rengini tekrar değiştiriyorum. Şu Denizli düğümü ile Adana düğümü arasında bayağı bir yapı vardı. üç tane direnç vardı. Onları biz işte önce seriyi bulduk, sonra paraleli gördük. Sonra eşdeğer direnci bulduk. Adana Denizli arasında üç ohmluk bir direnç olduğunu gördük. Dikkatlice bakacak olursanız Denizli düğümüne bağlı olan bir de üç ohmluk direnç daha var. Tesadüf eseri bunu buraya koymamışlar. Yani adam diyor ki kardeşim az önce üç ohmluk direnci buldun mu diyor. Tamam diyor. Bunu diyor buradaki diyor Denizli Edirne direncine diyor bağla diyor. Peki Adana Denizli ile Denizli Edirne birbirine nasıl bağlıdır? Şöyle çizmek gerekirse. Şu kardeşim Denizli, Adana. Bu üç ohmdu. Bunu az önce sen buldun. Bir üç ohm daha var burada. O da Edirne Denizli arasında. E, aşikar ortada. Bu ikisi birbirine seri. E ne yapacağız o zaman? Bunları toplayacağız. Hmm. O zaman R Adana Edirne eşittir üç artı üç eşittir altı ohm. Ne hadi bakayım hayırlı olsun. Adana Edirne de bitti. Peki altı ohm buldun. Adana Edirne arasında başka direnç var mı? Bak bakayım. Var tabii, olmaz mı? Zaten soru onun sorusu yani. Şurada altı ohmluk direnç var işte. Şu yeşil bölgeyi de işaretleyeyim mi size? Bu da burada. Tamam. Adana Edirne arası direnci de buldun altı ohm. Ama Adana Edirne arasında devre üzerinde orijinal bir altı ohm daha var. Yani e, şuradaki vakanın aynısı, tamam mı? O zaman altı ohm ile altı ohm birbirine paralel bağlarsan yeni, yani şuradaki kalem rengini değiştireyim. R, A, E üstü diyeyim. Bizim bulduğumuz altı ohmla devre üzerindeki altı ohm, yanlış yaptım gördünüz değil mi? Araya artı koydum. Halbuki Adana Edirne direnci efendime söyleyeyim iki tane altı ohmluk direncin birbirine paralelliği olacaktı. Siliyoruz burayı. Aradaki işaret artı değil. Paraleldir sembolü. Oradan üç çıkacak. üç. Adana Edirne üç çıktı. Yani e, şöyle aslında. Şurası, şurasını silebilirsin. Ondan sonra üç ohmluk bir direnç kaldı.
Peki. İşin enteresan tarafı şu. Gene bir üç ohmluk direnç de buraya koymuş bak. Dikkat et. Adana Edirne arasındaki efektif direnç. Ee, efendim üç ohmmuş. Edirne Fatsa direncine bak. Adana Edirne ile Edirne Fatsa birbirine seri. O zaman Adana Fatsa direnci de R Adana Fatsa direnci de bizim Adana Edirne direnci artı Edirne Fatsa direnci. Yazayım ben bunları. <coughs> Pardon. Ee, R Adana Edirne artı R Edirne Fatsa. Ondan sonra e, R Adana Fatsa eşittir. Ne yapacak? üç artı üç yapacak canım. Değil mi? üç artı üç eşittir altı. Yani Adana Fatsa e, üst tarafta kalan kısmı şöyle bir kesikli çizgiyle çek gerekirse biz burasını bulduk. Hala aşağıda yelpazenin altına doğru iniyoruz. Tamam. Ama dikkat et. Biz Adana Fatsa'yı altı ohm bulduk. Adana Fatsa'da devre üzerinde bir altı ohm daha var. Ya sorunun gidişatı öyle zaten yani. Diyor ki kardeşim diyor, yukarıda altı ohm buldun mu diyor. Eline sağlık diyor. Bir zahmet şuradaki altı ohm diyor. Şu altı ohm. Şu altı ohmla da onu paralelledi. E tamam. Şuraya yazalım. Kalemin sarı rengi çok hoş gözükmüyor. A K'ye geçelim. Diyoruz ki R Adana Fatsa üstü eşittir. Aslında altı ile altının paralelidir. Tamam mı? O da eşittir üç ohm'dur. Sonra bakıyoruz. Ee, R Adana Fatsa ile ondan sonra şu direnç Bursa Fatsa birbirlerine seri toplayacağız. R Bursa Fatsa. Onu da neresi için yazıyoruz? A, B arasında gibi görüyorsun. Bir üç ohmluk direnci görüyorum. Ama bir de üç ohmluk dirence paralel az önceki örnekteki gibi şu yapı var. Tamam mı? Şu yapı az önce üç ohm olduğunu gördük bunu. Şuradan bulduk. Bir üç ohm da burada var. Etti mi altı ohm? Tamam. Yanlış yapmadık değil mi? Adana Fatsa'yı bulduk. üç ohm. üç ohm da burada altı ohm. Tamam. Ee, buna şöyle yazayım. R Adana Bursa diyeyim. Ee, o da eşittir. üç artı üç eşittir altı ohm. Yalnız buradan Şu üç ohm'u da ona paralel bağlayacağız. R Adana Bursa usulü. Ondan sonra altı ohm paralel üç ohm. O da çarpımlarının toplamlarına bölümü desen on sekiz bölü dokuzdan R A B eşittir iki ohm yapacak. Hepsi bu kadar.